Ortak değişkenler L olduğu için bunların katsayısını eşitleyelim. iki ile genişletirsek dört K eşittir altı L olur. Bunu da üç ile genişletirsek yine altı L eşittir on beş M olacaktır. Önce sayıları pozitif gibi düşünelim. dört altıdan küçük, altı da on beşten küçük. Dolayısıyla K büyüktür, L büyüktür, M olacaktır. Ters orantılı olduğu için. Ancak negatif olduğu için bu düzen tersine döner. Bunu siliyoruz. K küçüktür, L küçüktür, M olacaktır. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir. Ayrı ayrı A, B, C'yi tek başına bırakalım. A eşittir dersek otuz altı bölü A bir olur. B eşittir dersek otuz altı bölü B bir, C eşittir otuz altı bölü C bir olacaktır. Taraf tarafa topladığımızda eşitliklerin sol tarafında burada A B C toplamı var. Bu isteniyor. Diğerinde ise otuz altı parantezinde bir bölü A bir, bir bölü B bir, bir bölü C bir var. Bu toplam bir bölü altı olarak verildiği için buraya yazarız. Çarptığımızda sonuç altı olarak bulunur. Doğru cevap A'dır. Doğru orantılı sayılar bölüm olarak yazılır. A eksi üç bölü B kare artı bir eşittir K diyoruz. Orantı sabiti. A'ya yedi verirsek yedi eksi üçten dört olur. dört bölü B'ye üç verdik. üçün karesi dokuz, bir daha on. dört bölü on iki bölü beş yapar. Bu da orantı sabitidir. Sabit olduğu için iki bölü beşi tekrar kullanıyoruz. B, A eşittir beş için beş eksi üçten iki olur. Alt tarafta B'nin karesi artı bir vardır. İkiler sadeleşir. Zaten paylar eşitse paydalar da eşit olmak zorunda. Buna göre B kare artı bir beş olursa B'nin karesi eşittir dört ve B eşittir eksi artı iki olabilir. Baktığımız zaman şıklarda E seçeneğinde eksi ikiyi görüyoruz. Doğru cevap E'dir. üç virgül altı ile altı virgül üçü oranlayalım. Öncelikle bunları virgülden kurtaralım. on ile genişlettik. otuz altı bölü altmış üç oldu. dokuza böldüğümüz zaman dört, dokuza böldüğümüz zaman yedi olur. dört bölü yedidir. dört K'ya yedi K dediğimiz zaman toplam on bir K yapar. K'ya verebileceğimiz en küçük değer bir olduğu için telefon sayısı on bir olur. Doğru cevap C'dir. Ters orantılı değerlerin çarpımları sabittir. on altı çarpı üç eşittir x çarpı dört. dört ile on altı sadeleşir. dört olur burası. X eşittir dört çarpı üçten on iki bulunur. Doğru cevap C'dir. İki sayının aritmetik ortalaması verildiğinde toplamı bulmak için iki ile yani sayı adediyle ortalama çarpılır. Yani A ile B'nin toplamı on dörttür. B ile C'nin toplamı altı, A ile C'nin toplamı yirmi iki yapar. Hepsini birden topladığımız zaman kırk iki yapacaktır. Bunun içerisinde iki tane A, iki tane B, iki tane C vardır. Bu değeri ikiye böldüğümüzde A B C toplamı bulunur. Bu da yirmi birdir. Doğru cevap E'dir.
Geometrik ortalamayı bulmak için sayılar çarpılır. Burada iki kare farkı oluşur. Kök onun karesinden on, birin karesinden bir gelir çıkartılır. Daha sonra kaç tane adet varsa sayı bu kökün derecesi olacak şekilde kökü alınır. Karekök dokuz üçtür. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Verilen denklemde her iki tarafa bir ekleyelim. bir eklediğimiz zaman alt taraftaki payda paya ilave edilecek, payda değişmeyecektir. Yani burası iki x artı x'ten üç x, eksi y artı üç y'den artı iki y, beş z artı iki z'den de yedi z gelecektir. Alt taraf değişmeyecek. X artı üç y artı iki z olacak. iki bölü üçe bir eklediğimizde de beş bölü üç olacaktır. Şimdi de bir çıkartalım her iki taraftan. Öyleyse burada iki x eksi bir olduğunda alttaki üstteki birbirini çıkartılacak. iki x'ten x çıktı. X oldu. Eksi y eksi üç y'den eksi dört y oldu. Burada da beş z eksi iki z'den artı üç z olacaktır. Yine paydamız değişmedi. X artı üç y artı iki z eşittir diyoruz. Bu sefer bir çıkardığımız için sonuç eksi bir bölü üç olur. Taraf tarafa böldüğümüz zaman buradaki birinci kesrimiz, buradaki ikinci kesrimiz olsun. Taraf tarafa böldüğümüzde şu ifade pay, bu paydadır. Bu da paydadır. Paydalar kendi arasında sadeleşir. Dolayısıyla payların bölümü ortaya çıkar. Bu kesirlerin oranı şuradaki bizden istenendir. Öyleyse beş bölü üçün eksi bir bölü üçe oranıdır. Üçler de giderse bu oran eksi beş olarak bulunur.